Tell me what you really like. Baby, I could take my time. We don't ever have to fight. Just take it step by step.
Aşk ve Mavi programımıza her konuk ettiğimizde yapıma ev sahipliği yapan Ürgüp'ün güzelliklerinden de bahsetmeden geçmemiş, bu noktada yapımın sevilen oyuncuları da bize rehberlik etmişti.
Biraz bize bahsetseniz de burada gün nasıl başlar, nasıl biter, özeneceğim biliyorum ama özendirin ya.
Ya burada gün e, aslında bizim için genelde erken başlıyor. E, işte kahvaltı falan. Sonra sete gidiyoruz. Tabii bazen setimiz erken bitiyor. Setimiz erken bittiği zaman e, <clears throat> otelimiz Ürgüp'te. Ürgüp civarında çok güzel kafeler var. Doğa olarak da zaten inanılmaz bir yer ya. Şuraya baksanıza, yani muhteşem bir yer. E, bizim için de hani bura, burada çalışmak, buranın e, havasını solumak inanılmaz büyük bir keyif diye düşünüyorum.
Böyle sizin de keşfettiğiniz, gezdiğiniz, şurası harika diyeceğiniz, bize önereceğiniz başka bir yer var mı burada?
Göreme çok güzel bir yer gerçekten.
Evet.
Gerçekten en turistik yer orası olabilir. Ee, Uçhisar.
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 Uçhisar Kalesi var. İleride görünüyor zaten.
Şuradan görebilecek misiniz bilmiyorum. En yüksek yer.
Yani çok uzakta ki kale Uçhisar. Orası çok güzel.
Normalde otel olarak kullanılan Göreçki Konağı da başlı başına gezilmesi görülmesi gereken bir yer olarak her zaman favorilerimiz arasında oldu.
Turn your magic on. With me, she'd say everything you want to dream away. We are legends every day. That's what she told me. Turn your magic on. To me, she'd say.
E bu kadar ayrıcalığımız olsun. Sadece Dizi T V'de görebileceğiniz kamera arkası görüntüler, çok özel röportajları sezon boyunca ekrana taşıdık.
Heyecanlı, meraklı.
Ben asla böyle bir odada kalamam.
Birkaç kadırgayı <laughs> kırabilirim.
Ha, benim evlenme hikayem.
En tehlikelisi Cemal.
Aşk ve Mavi setine konuk olduğumuz anlar arasında yaşadığımız en güzel tecrübe ise elbette ki balon maceramızdı. Cesaretli oyuncularımızla hem oldukça heyecanlandık hem de doyumsuz bir görsel şölenin keyfini yaşadık.
Oh, baby, come on, let me get to know you. Just another chance so that I can show that I won't let you down and run.
No, I won't let you down and run, 'cause I could be the one.
Her güzelin bir kusuru var. Ürgüp sunduğu tüm artılar bir kenara oldukça zorlu bir coğrafya. Bu durumdan yaz kış en çok etkilenenlerse tabii ki saatlerce çalışan dizi ekibi oldu.
Sabah uyanıyorsunuz, ah ne güzel hava filan, sıcacık çıkıyoruz. Bir anda yağmur başlıyor, ne oldu ya, titremeye başlıyoruz. Ya da örneğin sette avludayız, konakta. Hava çok güzel, giymeyelim montu diyoruz. Geneli çekiyoruz, yakınlar geldiğinde öyle bir soğuk ki <laughs> yani anlaşılmıyor ne oldu.
'Cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me why are we wasting time on all your wasted grind when you should be with me instead? 'Cause I know I can treat you better.
Mesela güneş çekildiği anda, yani örtüldüğü anda bir serinlik çıkıyor. Ama güneş varsa duramıyorsunuz. Öyle bir yer. Gerçekten öyle bir yer. Sıcağı gerçekten sıcak, soğuğu gerçekten soğuk.
The second you say you love.
Güneş.
Eksi yirmi iki derecelerden sonra bu sıcak havayla ilgili ne düşünüyorsun?
Şu an kaç artı kaçtayız? kırk ikiye geçmedik daha.
Kemiklerimiz daha yeni ısınıyor.
Sonu yok ya yani. Gerçekten ekstremdeyiz hep. Daim. Ya aşağıda ya yukarıda.
Ortamız yok.
Çok survivor.
Than he can, and any girl like you deserves a gentleman.
Tüm sert hava koşullarına rağmen Aşk ve Mavi ekibi için en motive edici olay kuşkusuz yöre halkının desteğiydi. Çekimler esnasında konağın etrafı seti izleyen ve onlara tezahürat yapan hayranlarla dolup taştı.
Merhaba, nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Sizlerle tanışmak için bayağı da çok kalabalık var burada, ben gördüm.
Çok kalabalıklar. Burada biz mesela ben şuraya geldiğimde içeri odaya giriyorum. İşte Hasibe Hasibe diye bağırıyorlar. Çıkıyorum, kendimi bayağı böyle amfiteyatrdaki oyuncular gibi hissediyorum. Selam veriyorum, alkış alıyorum. O da güzel. Şekerler bir şeyler getiriyorlar. Bir de bağırıyor oradan biri, Hasibe sana tatlı getirdim, verdim bak onu sonra. <laughs> Tamam diyorum. Bayağı hani böyle misafirliğe gelir gibi. Gerçekten o kadar güzeller ki.
No matter how hard I try, try. No matter how hard I try.
No matter how hard I try, try, try. No matter how hard I try.
Senin dediğin gibi izleyiciler burada sıcak temasta sürekli sizi yalnız bırakmıyorlar. Her yerden çevrelemişler sizi, değil mi?
Pazar günü biraz daha fazla. Eee, cumartesi nispeten az ama pazar günü daha da fazla. Eee, işte şeyden Kayseri'den geliyorlar, Elazığ'dan geliyorlar, Erzurum'dan geliyorlar, Güneydoğu'dan, Malatya'dan, her yerden geliyorlar yani böyle akın akın.
I'm holding on to many things past, to anything that's gonna change my memories back. I'm holding on to everyone good. No matter how hard I try. No matter how hard I try, try, try. No matter how hard I try.
Senin dediğin gibi izleyiciler burada sıcak temasta sürekli sizi yalnız bırakmıyorlar. Her yerden çevrelemişler sizi, değil mi?
Pazar günü biraz daha fazla. Eee, cumartesi nispeten az ama pazar günü daha da fazla. Eee, işte şeyden Kayseri'den geliyorlar, Elazığ'dan geliyorlar, Erzurum'dan geliyorlar, Güneydoğu'dan, Malatya'dan, her yerden geliyorlar yani böyle akın akın.
I'm holding on to many things past, to anything that's gonna change my memories back. I'm holding on to everyone good,
En çok kimi seviyorsunuz çocuklar?
to things you said before you forgot what this love really meant to you.
Aşk ve Mavi çok kısa bir zaman sonra A T V ekranında izleyicisiyle tekrar buluşacak ve heyecan kaldığı yerden devam edecek.
Abi, abi, Ali abi, Ali abi.